Evet, kıymetli katılımcılarımız hoş geldiniz. Kocasinan Belediyesi'nin mülkiyetindeki Kuşçu Mahallesi'nde ve Gömeç Mahallesi'ndeki 16 tane Kuşçu'da, 8 tane Gömeç'teki müstakil arsaların satış ihalesini yapacağız birazdan. İhaleye geçmeden önce sormak istediğiniz herhangi bir konu, aydınlanmasını istediğiniz bir konu var ise öncelikle sorularınızı alalım. Ondan sonra da ihalemize başlayalım. Her şey net diyorlar arkadaşlar. Evet, buyurun. Kuşçu'dan başlıyoruz. Kuşçu 14.492 birden başlıyoruz. Alan satan hayrını görsün şimdiden. Hayırlı olsun. Buyurun.
950 bin 2 numara. 82 numara buyurun. 1 milyon 82 numara. 24 numara. 1 milyon 20 bin. 2 numara 1 milyon 50 bin. 1 milyon 52 numara. 54 numara. 1 milyon 70 bin. 54 numara. 28 numara. 1 milyon 100 bin. 1 milyon 950 bin TL karşılığında 54 numaralı katılımcımıza satıyorum 1. Satıyorum 2. Buyurun 82 numara. 1 milyon 975 bin. 2 milyon. Evet, 2 milyon üzeri teklif bekliyoruz sayın katılımcılar. Evet, 2 milyon. Evet kıymetli katılımcılar, 54 numaralı katılımcımızın son teklifi 2 milyon. Başka teklif yoksa 2 milyon TL karşılığında 54 numaralı katılımcımıza satıyorum 1. Satıyorum 2. Başkanım. Sattım 3, hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet. 54 numaralı katılımcımızın son teklifi 2 milyon 250 bin. Başka teklif yoksa 2 milyon 250 bin TL karşılığında 54 numaralı katılımcımıza satıyorum 1.
Satıyorum 2. Başkanım.
Hayırlı olsun.
Sattım 3, hayırlı uğurlu olsun. 15 numaralı parsel 2 milyon 250 bin. 54 numaralı katılımcımız. 82 numaralı katılımcımızın son teklifi 3 milyon. Başka da teklif yoksa 3 milyon TL karşılığında 82 numaralı katılımcımıza satıyorum 1. Satıyorum 2. Başkanım. Sattım 3, hayırlı uğurlu olsun. 82 numara 3 milyon.